Dünyanın şekli konusunda insanlar asırlar boyu ciddi çelişkilere düşmüşler ve çokları onun bir tepsi gibi düz olduğu fikrini savunmuşlardı. Son birkaç yüzyılda yapılan mantıksal ve matematiksel açıklamalarla dünyanın yuvarlak olduğu tespit edilmiştir. Ve artık teknoloji gelişip de insanlık uzaya ve aya çıktıklarında dünyanın yuvarlak olduğu görsel olarak da ispatlanmıştır. Oysa ki Kur'an asırlar önce bu gerçeğe mucizevi bir şekilde işaret ediyordu. Gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Geceyi gündüzün üstüne sarıp örtüyor, gündüzü de gecenin üstüne sarıp örtüyor. Bu ayet-i kerimede sarıyor diye çevirdiğimiz kelimenin Arapçası kevvara'dır. Bu kelime Türkçe'de de geçen küre kelimesiyle aynı kökten gelmektedir. Bu fiil Arapçada yaygın olarak başa sarık sarmayı ifade etmek için kullanıldığı gibi yuvarlak bir şeyin üzerine bir cisim sarmak için de kullanılır. Baş gibi küremsi bir yapının etrafına sarığın sarılması için kullanılan bu fiil, gecenin gündüzün üzerine sarılmasını ifade etmek için de kullanılmıştır. Ayette gecenin gündüzün etrafına sarılması ifade edilirken, aynı zamanda gündüzün de gecenin üzerine sarıldığı ifade edilmektedir. Gece ile gündüzün oluşma sebebi ise dünyanın küremsi yapısıdır. Bu da ancak ve ancak dünyanın yuvarlak olması durumunda bu ayette ifade edilen fiille gerçekleşebilir. Dünyanın yuvarlaklığına işaret eden başka bir ayette ise şöyle buyurulmuştur. Bundan sonra yeryüzünü serip döşedi. Bu ayette serip döşedi olarak çevrilen kelime deha kelimesidir. Deha kelimesi yaymak anlamına gelen dahv kökündendir. Dahv kelimesi döşemek, düzeltmek anlamlarına gelse de taşıdığı anlam bakımından basit bir döşeme fiili değildir. Çünkü bu kelimede yuvarlak olarak düzeltmek, döşemek fiillerini tarif etmek için kullanılmaktadır. Dahv kelimesinden türeyen diğer kelimelerde de yuvarlaklık anlamı mevcuttur. Örneğin çocukların topu yerdeki bir çukura düşürmeleri, cevizle oynanan oyunlar hepsi dahv kelimesiyle ifade edilmektedir.
Deve kuşunun yuva yapmasına, yatacağı yerdeki taşları temizlemesine, yumurtladığı yere ve yumurtasına da bu köklerden türemiş kelimeler kullanılır. Dünyanın şekli de bir yumurtayı andırır şekilde yuvarlaktır. Dünyanın kutuplardan basık, küresel şekli geoid olarak ifade edilmektedir. Bu bakımdan ayette deha kelimesinin kullanılması, Allah'ın dünya hakkında verdiği önemli bir bilgiyi içermektedir. Bu izahlardan anlaşıldı ki, Kur'an dünyanın yuvarlaklığından haber veriyor. Ancak açıkça haber vermeyip sadece işaretle yetiniyor ki dünyanın yuvarlaklığını anlayamayan asırlar, Kur'an'ın haberleri hakkında şüpheye düşmesin ve Kur'an'a itiraz etmesin. Acaba okuma yazma bilmeyen bir beşerin bundan 1400 sene önce dünyanın yuvarlaklığını tek başına keşfetmesi mümkün müdür? Elbette mümkün değildir. O halde bu haber bir beşerin sözü olamaz. Olsa olsa bu haber dünyayı yaratan ve ona küremsi şekil veren Allah'ın sözü olabilir. İnandık ve iman ettik.